Bizim çok seçici olmamız gereken bir süreçteyiz. E, en azından burada e, bizim e, listemizde böyle e, güvenli liman diyebileceğimiz e, böyle on beş yirmi tane hisseyi her zaman bir kenarda tutmamız lazım.
Hı hı.
Gözlememiz lazım, izlememiz lazım. Yani bu hisseleri böyle gözünüzün önünde değilse e, bir yerden sonra e, yani kaptırabiliyorsunuz o hisseleri. Zaten e, ben e, her böyle hafta aşağı yukarı birbirine benzer e, o hisseleri hep anlatıyorum, listeliyoruz. E, bu hafta o, o kadar detaya inmeyeceğim ama hep mesela aynı hisseler, benzer hisseler, onu söyleyeyim.
Hı hı. Hı hı.
E, ama e, belli başlı hisseleri bizim fokus, fokuslanmamız lazım. Yani e, hep gözümüzün önünde olması lazım. Bir yerden sonra e, bir anda para girişiyle o iyi, iyi hisseler harekete geçiyor. Hatta bazılarında e, toplama safhasının olduğunu ben görüyorum. E, toplanma a, aşaması biraz can alıcı olabiliyor, stresli geçebiliyor. E, o esnada e, erken girerseniz e, ciddi e, sıkıntılar, strese giriyorsunuz ve vazgeçtiğiniz an e, başka bir e, tabloyla karşılaşıyorsunuz. Ben sattım, hisse gitti şekline dönüşüyor.
Gitti.
Yani bunları çok yaşadık e, geçmişte. E, ama sonuç itibariyle e, ucuz olması bizim için kriter bir hissenin. Bilançonun e, kar getiriyor olması, kar marjının yüksek olması gibi böyle temel kriterleri kendimize e, böyle belirlememiz lazım. E, katı kurallarımız olması lazım. Yani e, o hisselerde e, sürdürülebilir bir kar olması gerekiyor. Yani son üç çeyrektir ya da son iki aydır zarar açıklıyor. Şimdi bu hisse biraz sıkıntılı bir hisse. Yani o tarz hisselerin peşinde koşmaktan ziyade e, en azından biraz daha beklentisi yüksek olan hisseleri e, bizim fokuslanmamız lazım. O yüzden e, artık yavaş yavaş bilançoları da konuşacağımız dönem yaklaşıyor. Son birkaç hafta.
Hı hı.
E, burada da detaylara inmeye başlayacağız.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bizim hep böyle kemik hisselerimiz olması gerekiyor. Yani peşini bırakmayacağımız. Nasıl her hafta böyle bazı hisseleri tekrarlıyoruz e, sürekli. E, bankalarda mesela e, Garanti Bankası'nı e, olmazsa olmaz diyoruz. Yani mutlaka bizim gözümüzün önünde olması gerekiyor. Akbank'ı çok beğeniyoruz diyoruz. Hani nasıl e, Aselsan'ı beğenmeye devam ediyoruz. Hep kemik hisseler. E, ne bileyim, e, emlak gayrimenkulü e, takip ediyoruz diyoruz.
Hı hı.
Torunlar diyoruz, Reysaş diyoruz. Yani bunun gibi sayısız böyle sürekli böyle bir liste yapıyoruz. on beş yirmi belki yirmi beşe çıkan.
Her, evet, her yayınımızda da zaten bunu tekrar ediyoruz defalarca.
Evet. Ama o hisselere bakın, e, totalde hep gitme potansiyeli yüksek olan ve ya da en çok giden hisseler oluyor o hisseler. Yani e, belki üç beş gün unutturuyor kendini ama piyasa birazcık böyle ivmelenmeye başladığında hemen ilk o hisselere giriyorlar.
Hı hı.
Şimdi de mesela endeks on bin iki yüzü kırdı mı mesela ilk böyle en böyle likit, temeli iyi olan, beklentisi olan iyi hisselere girilecek. E, onun haricinde de e, dediğim gibi e, bilançosu iyi olan, yani temeli, yani bilançoyu satın alacaksınız. E, o yüzden e, burada kar, sürdürülebilir bir kar getirme potansiyeli olan hisseleri e, mutlaka böyle hep önümüzde olması lazım.
Yönelik.
E, örnek veriyorum mesela biz geçen yıl e, ne yaptık? E, neredeyse her e, programda dikkat ederseniz e, bir hisseyi hep söyledik. Ve e, satışlar oldu, dalgalı bir seyir oldu bazen. E, ama netice itibariyle, sonuç itibariyle hep e, giden bir hisse oldu. Nedir o? E, Gürsel e, Turizm. Evet, onu bir türlü getiremiyorum. E, benim bilgisayar. Yani burada örnek vermemin sebebi bakın e, iki bin yirmi üç yılından beri bilanço tarafında hep sürdürülebilir bir karlılık var.
Hı hı.
Sürekli e, üstüne koyarak, yani geçtiğimiz yıl bile e, düşünün, yani altmışlı fiyatları görmüş en düşük, e, şu an geldiğimiz nokta iki yüz fiyat seviyesi. Bakın yani ondan önceki e, yıl e, iki bin yirmi üç yılında e, on ikilerden hisse senedi yetmiş üç liralara gelmiş. E, acaba yatırımcılar e, işte bilançoya inanmadıkları için, inanmadığınız zaman acaba on ikiden yetmiş üçe çıkmış, yetmişleri görmüş, e, kar azası, düşüş trendi başlar mı e, derken bir anda e, altmışa kadar gelip tekrar hisse iki yüzlere gelmiş. Ama burada ne var? Tek fark bilançoda sürdürülebilir bir kar olmasından kaynaklı olarak e, hissenin e, değerlemelerine baktığımızda, çarpanları e, baktığımızda her seferinde, her çeyrekte biraz daha ucuz hale geliyor. Sanki e, yükselişe tekrar yeniden başlayacakmış gibi bir tablo oluşuyor. Bu her hissede olmuyor ama e, böyle inandığınız, e, bildiğiniz hisselerin peşinde koşmanız lazım. Yani şimdi e, mesela bir haber geldi bugün. E, iki bin yirmi beş yılına yönelik dört yüz milyon liralık bir anlaşma yapmış. Geçen yılın anlaşmalarının devamı şeklinde yeni iş, iş e, anlaşması e, ve bunun gibi daha e, önümüzde beklenen çok daha kritik hem yurt içinde hem de yurt dışında e, çok büyük montanlı ihaleler var.
Hı hı.
Mesela bunlar geldikçe e, biz bizim e, çarpanlarımız e, hep aşağı gelecek. Bu sefer sanki yine e, şu etkiyi yaratacak. Nasıl geçtiğimiz yıl e, yetmişler civarında on ikilerden yetmişlere geldiğinde ucuz mu şey pahalı mı derken bir anda tekrar yeni bir yükseliş başlıyor. Şimdi de aynı şekilde bu haberler geldikçe e, acaba e, pahalı mı derken aslında kar, mesela yıl sonu bilanço beklentisi e, mesela diğer birçok borsadaki şirkete göre şu an için en güçlü beklentiye sahip olan şirketlerden bir tanesi. Bunun gerçekleşmesi durumunda mesela tekrar e, oyun yeniden kurulacak. Yine çok ucuz hale gelecek ve bu sefer bir bakmışsınız tekrar e, daha yüksek rakamları hedeflemişsiniz. Hedef büyütmüşsünüz. O yüzden böyle e, bunu e, örnek vermemin sebebi e, aslında e, ne yapmaya çalıştığımızı anlaşı, anlaşılması gerekiyor. Yani biz burada e, temeli, bilançoyu satın alacağız arkadaşlar. Yani e, bir hisseyi ben e, teknik olarak beğeniyorum, e, şurayı kırarsa şuraya gider. Ya bu e, yaklaşım açıkçası e, biraz e, yani e, bu işi yapanları çok da e, yani şey yapmak istemiyorum, baskılamak istemiyorum ama biraz daha çoluk çocuk işi diyeceğim o işe. Yani o işin en son safhası. Yani yemeği fırına verdikten sonra e, nasıl diyeyim, e, nereye gidebilir bundan sonraki süreçte? Yani işte o zaman teknik olarak e, siz hedefler belirleyebilirsiniz. Ama o yemeğin fırına girip girmeyeceğini işte finansallar belirliyor. Yani o fırına girmediği sürece e, yemek pişmez. Siz de yanlış yerde sürekli dolaşmış oluyorsunuz. Bizim hep böyle e, hisseleri bulmamız gerekiyor. Yani yatırımcılar olarak bizim için de geçerli, küçük yatırımcılar için de geçerli. Hep e, bilançoyu e, satın almamız gerekiyor. Oradaki değeri satın almamız gerekiyor. Yani yoksa e, konuşmaya gerek kalmaz. O yüzden ben sürdürülebilir kar e, olması lazım. Gizem Hanım bir düştünüz galiba.
Nazara geldim, çok pardon.
Evet.
<chuckles> İnternetle alakalı bir sıkıntı yaşadım zannediyorum, özür dilerim.
E, yani e, bizim e, bu yıl böyle e, fokuslanacağımız yine hisseler bulmamız gerekiyor. Yani ben e, bu programlarda bu tarz e, bir çaba içerisinde böyle bir strateji yürütüyorum. Yani e, bilançosuna güvendiğimiz hisseleri bulmaya çalışıyoruz. E, zaten bilançoyu yakaladığımız an, e, emin olduğumuz an zaten burada böyle sesimizi de yükseltiyoruz artık. Beklentileri artık bilanço beklentilerinden biraz daha emin olmaya başladığımız an, bilançoyu çözdüğümüz an e, çok böyle rahat bir şekilde konuşmaya başlıyoruz. E, o yüzden böyle bir dönem olacak bu yıl. Onu söyleyeyim. Yani böyle e, ben aldım e, güzel, şurayı kırarsa buraya gider değil.
Hı hı.
Bilançoyu satın alacağız. E, o hisseleri bulmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa e, yani gider ama neden gittiğini bilmediğimiz takdirde bu işin sonu çok sıkıntılı oluyor. Bu sefer e, kontrolü tamamen karşı tarafa bırakmış oluyoruz. Yani karşı tarafın inisiyatifine. Karşı tarafta e, maalesef e, çok acımasız olur. Onu da söyleyeyim. Hiç acımaz. E, yani bulduğu an e, alıcıyı hiç gözünün yaşına bakmaz yani. E, yükseltirken kolay yükseltir ama alıcıyı bulduğu an, yani alıcıyı bulana kadar zaten yükseltiyorlar. Alıcı geldiği an, güven oluştuğu an zaten e, El Fatiha. Yapılacak fazla bir şey kalmıyor. Yani son sahibi oluyoruz. Yani en son işte ihlaslarda görüyoruz yani. Yani o sonsuz bir yükseliş döngüsü var. Sürekli sürekli işte.
on sekiz tavan falan yapmıştı onlar da yanlış hatırlamıyorsam tabii.
İşte oradaki mantık mantığı da söyleyeyim en azından bu yayında e, merak bilenler vardır. E, bu tarz yükselişlerin mantığı boş yükselir. E, kimseye fırsat vermez. E, en zirveye de e, ciddi anlamda bir e, hisseler e, artık orada tutulmaya çalışılır bilerek. E, yatırımcı çekmek için. E, ama e, asıl yatırımcı orada da biraz uyanıktır yatırımcı. Küçük yatırımcı uyanık davranır. Ben şimdi burada girmem der. Mesela o hisse on sekiz yani yirmi tavan yapmışsınızdır. yüzde otuz geri gelse siz bunu çok ucuz kaldı deyip orada atlarsınız. Ama yapıcı için orası bile aslında servet sahibi olması için yeterli bir seviye aslında.
Yeterli.
Siz oraya fit olursunuz ama e, yine son sahibi oluyorsunuz her halükarda. Ama yapıcı orada servetler kazanıyor.
Hı hı.
Yani orada bile. Yani o zirveden yarı yarıya gelse dahi asıl dağıtım o zaman başlıyor. Yani o yüzden bu tarz e, durumlara karşı çok e, bilinçli olmak lazım. Bu fiyatlamalara karşı.
Hı hı.
Yani o yükselişlerin, o sonsuz yükselişlerin e, niçin yapıldığını anlamak gerekiyor. Yani yatırımcıların bu konuda da bilinçli olması gerekiyor. Yani bilmiyorum, bunları anlatarak iyi bir şey mi yapıyoruz, kötü mü bir şey bilmiyorum ama en azından yatırımcıyı e, bilgilendirmek bizim de e, asli uyarmak asli görevimiz.
Kesinlikle, kesinlikle iyi bir şey. Uyarmak adına tabii ki iyi bir şey.
Yani o tarz fiyatlama davranışlarının niçin yapıldığının altındaki o üst aklın nasıl çalıştığını e, anlamak gerekiyor. E, yani böyle şeyleri bildikçe e, biz bu tarz spekülatif hareketlerden uzak durur, biraz daha böyle temel hisseleri peşine koşarız. Yani temel hissede e, bilanço karlılığını e, Gizem, e, sürdürdüğü sürece şirket, yani sizin kolay kolay düşüş trendine orta ve uzun vadede yakalanma ihtimali sıfıra yakın.
Hı hı. Hı hı.
Ha nedir? Şunu yaşayabilirsiniz. Bir ay, iki ay, üç ay zayıf bir performans görebilirsiniz. E, piyasa gidiyor, burada biraz daha gitmiyor ya da aynı yerinde sayıyor. Ama o karlılık devam ettikçe, üstüne koydukça artık e, kaç, yükseliş o hisse, hisselerde kaçınılmaz hale geliyor. E, önemli olan ucuz olması. Yani hem bilanço iyi hem de ucuzlamış olması, çarpanların düşük kalması.
Hı hı.
E, şimdi burada e, aklıma geldi, böyle laf lafı açıyor aslında. E, çok da evet, evet.
Konuşacak çok şeyimiz oluyor hep İsmail Bey gerçekten.
Yani burada maksat böyle aklıma geldikçe sonuç itibariyle küçük yatırımcıyı da e, bir farkındalık yaratalım.
Korumak gerekiyor.
Öyle söyleyeyim.
Tabii.
Şimdi bakıyoruz, e, gerçekten hissenin çarpanları çok düşük seviyede.
Hı hı.
Çok ucuz. Gerçekten çöp seviyede. Ama şirketin bilançosuna, değerine baktığımızda ama değeri de çöp. Yani onun e, normalleşme ihtimali olmayan hisseler de var. Burada çok dikkatli olmamız lazım. İşte burada başka detaylar işin içine giriyor. Yani çarpanın çok düşük kalmış, sektörde en ucuz hisse, bu bakış açısı yanlış.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. Sizin e, değer yaratmanız lazım. O şirketin değerini bir anlamanız lazım. Orada sürdürülebilir bir karlılık yoksa e, ben istediği kadar çarpanları ucuz olsun, en düşüğü olsun sektör içinde. Hiçbir anlamı yok. Yani ağzıyla kuş dahi tutsa o hisseye bakılmaz yani. Bakmamak gerekir.
Hı hı.
Biraz e, dediğim gibi yatırımcı olmak lazım. E, bunu başarabilirsek zaten e, en az hasarla atlatıyoruz bu işleri.
Hı hı.
Sonucu daha güzel oluyor.